sekiz haftada on kilo veriyoruz serime hoş geldiniz. Üçüncü haftayı bitiriyoruz. Ben yine iki öğün beslendim ama bu hafta o kadar çok hasta oldum ki anlatamam size. İlaçlar, takviyeler derken hala da hastayım şu an. Bu hafta sadece üç gün yürüyebildim ve tatlı kaçamağı yaptım birazcık. Çokça meyve tükettiğim bir hafta oldu açıkçası.
Üçüncü haftayı bitiriyoruz şu an. Bakalım kaç geleceğiz. Aslında bu hafta böyle çok fazla dikkat ettiğimi söyleyemem. Spor falan yapmadım. Haftada üç gün falan yürüyebildim. Çünkü ya ister istemez insanın işi, gezmesi gereken yerler olabiliyor o yüzden. Ama yine de elimden geldiğince dikkat etmeye çalıştım. Sadece böyle kalori açığı falan yaratamadım. Onları hesaplayamadım bu hafta. <laughs> Bu hafta biraz öyle oldu ama yine iyi. Dün helva falan da yedim ilk defa, şeker. Birazcık kilomuzu korumuşuz. Olsun. Hiç problem değil. Ama görüntümden çok memnunum.
Yani elli gram vermişim ve yağ oranım yüzdelik olarak yine düşmüş. Güncel olarak görüntüm bu şekilde. Haftaya hep birlikte birinci ayımızı bitirmiş olacağız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.